Herkese merhabalar. Hiç merak ettiğiniz oluyor mu? Kedim acaba bana küsüyor mu? Bu minik acaba bana küstü mü diye merak ediyorsanız cevap veriyorum. Evet, kediler de bize küsüyor. Hadi gelin bugün kedimizin küstüğünü nasıl anlarız? Kedimiz neden bize küsüyor? Onu küstüren hareketler hangileri? Ve küstüğü zaman ona karşı nasıl davranmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Şimdi öncelikli olarak her kedinin karakteri farklı, her kedinin huyu, davranışı, üzüldüğü, alındığı, küstüğü şeyler farklı. O yüzden ben size beş tane genel sebepten bahsedeceğim kedileri küstüren. Ama sizin kediniz illa bunlara küsüyor demek değil veya kediniz bunlardan birisine küsüp diğerine küsmüyor olabilir. Birinci küsme sebebi yalnız bırakılmak. Kediler yalnız bırakılmaktan, ilgisiz kalmaktan hoşlanmıyorlar. Evde uzun süre yalnız kaldığında bundan rahatsız oluyor. Evde bizimle beraber olmak, bizim kokumuzu almak, sesimizi duymak, bizi görmek istiyorlar. Veya evde beraberken, onunla vakit geçirirken onunla ilgilenmemizi de istiyorlar. İlgilenmediğimiz zaman küsebiliyorlar. Birinci küsme sebebi kedilerde genelde evde yalnız bırakılmak ve ilgisizlik oluyor. İkinci sebebe geliyorum, bağırmamız. Şimdi bu minikler bazen çok haşerat olabiliyor. <laughs> Her yerden girip çıkabiliyorlar. Geceleri bizi uyutmadıkları da olabiliyor. Ama bu demek değil ki bizim ona bağırmamızı istiyorlar. İstemiyorlar tabii ki. Biz onlara bağırdığımız zaman, dövdüğümüz zaman, hele hele cezalandırdığı zaman bize küsebiliyorlar. Ya tabii şöyle düşünün, bize de herhangi bir arkadaşımız, herhangi birisi bağırdığında biz de ona küsebiliyoruz. Aynı şekilde bağırılmaktan hiç hoşlanmıyorlar. Bize küsmeleri için bir sebep. Hemen hızlıca geliyorum üçüncü sebebe. Tahmin edebileceğiniz bir sebep bu. Mamasını değiştirmemiz. Eğer çok sevdiği mamayı yiyorsa biz daha sağlıklı, daha iyi bir mamaya geçsek bile bazen eski mamayı özleyip yeni mamayı sevmediği için bize küsebiliyor. Yeni mamayı da böyle hani hayatta kalayım diye ucundan yavaş yavaş kemiriyor olabilir, yiyor olabilir ama sevmeden bize küserek yapıyor olabilir bunu. Bir diğer küsme sebebi de onu bırakmamız. Mesela tatile gittiğimiz zaman onu bir arkadaşımıza veya kedi oteline bıraktığımız takdirde döndüğümüzde bize küsmüş bir minikle karşılaşabiliriz. Bizim minik de gitti bu arada. Elimde ödül şekeri de kaldı. Etrafta da bıraktıkları var. Vallahi bilmiyorum. Bizimki de mi küstü acaba? <laughs> Gel Lola gel. Gel küsme gel. Ve sonuncu küsme sebebine geliyorum. Bu tabii ki sonuncu değil. Bunlar genelleme. İlk beş taneyi saydım. Eve bir başka kedinin gelmesi veya eve bir başka insanın gelmesi, yeni birisinin taşınıyor olması, yani kedimizin düzeninin, rutininin bozuluyor olması. Bunlar kedilerin genel küsme sebeplerinden bazıları, en genelleri diyeyim, en çok bilinenleri diyeyim. Ve kedimizin küstüğünü nasıl anlayacağız? Burada da yine kedinin karakterine göre çok değişkenlik gösteriyor ama büyük çoğunluk Bize ilgi göstermiyor, eskisi gibi oyun oynamıyor, eskisi kadar bizimle ilgili, sevgi dolu olmuyor. Biraz böyle ilgisiz, mutsuz bir kediye dönüşüyor. Bu arada özellikle belirteyim, altını çizeyim. Bunlar kedimiz hasta olduğu zaman da yaptığı şeyler. Yani kedimiz biraz böyle oyun oynamıyor, ilgisiz, küskün gözüktüğü zaman illa da aman bu küstü geçer demeyelim. Böyle bir durum varsa mutlaka bir veterinere danışalım. Bunun da altını çiziyorum. Genelde ilgisizlik, oyun oynamama, bildiğimiz insan küskünlük davranışlarını yapıyorlar. Ama kimi kediler de saldırganlaşabiliyor. Mesela mamasını değiştirdi bir arkadaşım kedisinin. Kedi yeni mamayı hiç sevmedi ve bunu küskünlüğünü saldırarak gösterdi. Yani kedinin karakterine bağlı olarak bazen de hislerini, küskünlüğünü saldırarak gösterebiliyor kediler. Peki bizim bu noktada ne yapmamız lazım? Tabii ki her küskünlükte olduğu gibi birincisi problemi ortadan kaldırmamız lazım. İkincisi karşı tarafa anlayışlı, sabırlı olmamız lazım. Ona daha fazla ilgi gösteriyor olmamız lazım. Yani onu biraz daha fazla sevelim, daha çok oyun oynayalım, daha çok ilgisini çekmeye çalışalım, ilgisini kazanmaya çalışalım. Ama burada da biraz abartmayalım tabii. Kedi sevilmek istemezken zor onu <laughs> seversek küskünlük sürecini daha da çok arttıracak bir eylem olur bu. Yani kedimize ilgimizi, sevgimizi gösterelim ama bunu da tabii ki dozunda yapalım. Kediye de illallah dedirtmeyelim. Evet, anlaşılan o ki bu miniklerin de bizim gibi kalbi kolay kırılabiliyor. Onlar da bize küsebiliyor. Hem de bazen ciddi küsüyorlar. Size kedinizle mutlu, sağlıklı, iyi ilişkiler içerisinde olduğunuz, <laughs> küsmediğiniz barış dolu günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.